Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde konsantrasyon üzerinde duracağız. Özellikle verimli okuyabilme ve okuduklarımızdan bir netice çıkarabilme, okuduklarımızı hafızamızı iyi bir şekilde alabilme ve bunlardan istifade edebilmemiz için konsantrasyon gücü gerçekten çok önemli. Konsantrasyon tabii çağımızın belki de problemi gibi lanse edilebilir. Yani kimle karşılaşırsanız karşılaşın, dikkat problemi var mıdır? Evet vardır derler. Veyahut da herhangi bir işe yoğunluğunu verme ile alakalı bir soru sorduğunuzda ya ara ara dağılabiliyorum diyebilirler. Veya bir öğrenci mesela kitap okurken evet fiziki olarak belki sayfalara çevirir ama zihninde başka şeyler bakarsınız ki dönebilir. Veya sınavlarda baktığınız zaman genel manada konsantrasyon eksikliğinden dolayı doğru veyahut da işte verimli bir neticeyi alamadığını görebiliriz. Peki konsantrasyon nedir? Konsantrasyon şu aslında. Kişinin bezginlik duymadan fiziksel ve zihinsel enerjisini belli bir noktada ve belli bir zamanda odaklayabilme becerisidir. Konsantrasyon problemi herkeste var mıdır? Olabilir. Ki Tony Buzan bir seminerinde şöyle ifade ediyor. Konsantrasyonla alakalı bir seminer verdiğim sırada insanlara şu soruyu sordum. Aramızda konsantrasyon problemi olan var mı? Salonun %95'i parmak kaldırdı diyor. %5'i de zaten beni dinlemiyordu diyor. Dolayısıyla evet her insanda konsantrasyon vardır. Konsantrasyonla alakalı problemler olabilir. Esas olan nokta şu. Ben herhangi bir iş yaparken, bu bir sınav olabilir, bir kitap okuma olabilir veya başka bir şey olabilir. Herhangi bir iş yaparken bu dikkatimi yoğunlaştırma ile alakalı becerimi biraz daha arttırabilir miyim? Yani 10 dakika yoğunlaşırken bunu 15 dakikaya çıkarabilir miyim? 15 dakika yoğunlaşırken bunu 20 dakika çıkarabilir miyim? Veya herhangi bir iş yaparken zihnimde başka şeylerin bir yönüyle geçmemesi adına ben bir takım şeyler yapabilir miyim? Çünkü verimlilik açısından bu çok önemli bir husustur. Peki öncesinde konsantrasyonu etkileyen faktörler üzerinde duralım. Genel manada baktığımız zaman konsantrasyonu etkileyen faktörler okumada kelimelerin zorluğu. Bir okuma parçası yapıyoruz. Diyelim ki işte siz matematikle alakalı bir ders çalışma yapıyorsunuz. İlk kez karşılaştığınız bir kavram, bir formül sizi ciddi anlamda zorlayacaktır. Veya teknik bir yazı okuyorsunuzdur. İlk kez karşılaştığınız kelimeler, bilmediğiniz kelimeler veya yabancılık çektiğiniz kelimeler sizin dikkatinizi dağıtmada önemli bir husus olarak duracaktır. İkincisi, okunan parçanın soyut olması. Genelde mesela İnsanlar soyut olan parçalarda veyahut da işte somutlaştıramadığı şeylerde daha rahatlıkla dağılabiliyorlar. O zaman biz çalışma yaparken bunu somutlaştırabilir miyiz? Bununla alakalı çalışma yapmakta fayda vardır. Üçüncüsü zihinsel meşguliyet. Evet, insanoğlu dakikada 700-750 kelimeyle düşünebiliyordu. Ve düşünme potansiyeli gerçekten insanoğlunun çok fazla. Bir günde insan 60 ile 80 bin tane düşüncenin ürettiğiyle alakalı bir takım varsayımlar var. Doğruluk ve yanlışlık belki doğruluk ve yanlışlık payı vardır bunda. Ama gerçekten insan çok hızlı düşünüyor, çok farklı şeyleri düşünüyor. Ve diğer taraftan da zihninde yapmış olduğu çalışmayla alakalı bir takım hususları ön plana almadığı zaman zihinsel meşguliyeti, konsantrasyonunu etkileyen önemli bir husus olarak duracaktır. Uygun olmayan okuma hızı, yani yavaş okuduğu zaman mesela uygun olmayan bir okuma hızı konsantrasyonunu dağıtacaktır. Diğer bir husus ilgi eksikliği. Yani yaptığınız çalışmaya ilgi duymuyorsanız, yaptığınız çalışmaya karşı herhangi bir duygusal anlamda yaklaşamıyorsanız ve dolayısıyla sizi çok ilgilendirmiyorsa bu konuda rahatlıkla dağılabiliyorsunuz. Bir diğer husus da motivasyon. Yani bir amacın olmaması, insanları harekete geçirecek bir unsurun olmaması yapılan çalışmada konsantrasyonu ciddi anlamda dağıtabiliyor. Bir diğer husus da kötü hazırlık. Mesela siz diyelim ki bir çalışma yapacaksınız. O çalışma öncesindeki hazırlık seviyeniz, hazırlık durumunuz sizin konsantrasyonunuzu ciddi manada etkileyebiliyor. Evet, biz genel manada baktığımız zaman konsantrasyonla alakalı, tabii ki bunun haricinde çok farklı şeyler söylenebilir. Genel anlamda baktığımız zaman okumayla ilgili konsantrasyonumuzu etkileyen faktörler bunlar. Peki zor kelime ve fikirlerden biz nasıl kurtulacağız? Bir okuma yaptığımız zaman bu konsantrasyon problemlerden kendimizi nasıl arındıracağız? Veyahut da bunu en aza nasıl düşürebileceğiz? Yapılması gerekli olan şey özellikle zor kelime veyahut da fikirlerle alakalı bir çalışma yapılıyorsa o zaman biz kelime çalışması yapacağız, sözlük çalışması yapacağız. Veyahut da anlamını bilmediğimiz okuma sırasında geçen kelime ve kavramlarla alakalı bir yönüyle onları işaretleyip daha sonra bunun ne olduğuyla alakalı çalışma yapacağız. Bu da bizim konsantrasyonla alakalı bu problemimizi ortadan kaldıracaktır. Yavaş okuma. Bakın, yavaş okumayla alakalı genelde şöyle bir kanaat vardır. Ben ne kadar yavaş okursam o kadar iyi anlarım. Bu doğru bir şey değil. Ne kadar yavaş okursam dikkatim de o derece azalıyor. Bir okuma yapayım ben. Yavaş okumayla alakalı. Yakın olmak değeri birinci sırada olan kişiler ailelerine, çevrelerine, arkadaşlarına yakın olmak isterler.
Bu kişiler büyüdükleri çevrede daha başarılı olurlar. Bu ortamda işlerine ve çalışmalarına daha iyi konsantre olurlar. Şimdi böyle bir okuma, bu hızdaki bir okumada dikkat aşırı derecede fazladır. Oysa ki biraz hızlandırsak mesela, aynı yeri bir kez daha okuyayım. Yakın olmak değeri birinci sırada olan kişiler ailelerine, çevrelerine, arkadaşlarına yakın olmak isterler. Bu kişiler büyüdükleri çevrede daha başarılı olurlar. Bu ortamda işlerine ve çalışmalarına daha iyi konsantre olurlar. Şimdi bu okuma veyahut da bunu biraz daha arttırdığımız zaman dikkat seviyesi biraz daha artmaktadır. Dolayısıyla yavaş okuma konsantrasyonumuzu bir yönüyle dağıtan temel hususlardan bir tanesidir. Çünkü zihnimiz, önceki derslerimizde de geçmişti. Zihnimiz dakikada 750 kelime ile düşünebilme potansiyelinde ise ben bunu yavaş bir okuyucuysam dakikada 200-250 kelime veya 150 kelime, geri kalan kısmında zihnim ne yapacaktır? Dağılacaktır. Kendine meşguliyetler arayacaktır. O zaman bu düşünme şeridini ne kadar çok doldurursam dolayısıyla benim konsantrasyonum ve dikkatim de o oranda artmış olacaktır. Evet, diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.